Bu sene değişik bir şeyler yapalım dedim Haluk'a. Yani farklı olsun dedim.
Öyle dedin de bence sen programını kendin yap. Haluk'a bırakma sakın.
Doğru söylüyorsun. Beceremez değil mi?
Bence bir otelde yer ayırt. Böyle bir iki gün kalın. Hı?
Buldum galiba.
Ne buldun?
Haluk'la ilk tatil yaptığımız otele yer ayırtacağım. Acayip nostalji olmaz mı?
Bence süper fikir. Selçuk Bey'le de konuş, bir iki gün izin al. Ben zaten seni idare ederim Meltem. Bak bakalım numarasına.
Ona bakıyorum. Bakayım bulabilecek miyim? Buldum.
Buldun mu?
Buldum, buldum, buldum.
Buyur. Aa, hayrola Nurten Hanım?
Küçük Menderes'i bıraktım gari. Bu oraya kadarmış. Ben vallahi dayanamıyorum. Size kaçtım geldim.
Nurten Hanım ne oldu anlamadım ben.
Biz ayrıldık gari. Buraya kadarmış. Bitti bu iş, bitti.
Ama niye? Neden ayrıldınız?
Küçük Menderes yağlarını aldıracakmış boynundaki.
Ne? Yağlarımı aldıracakmış?
He ya. Kıvanç Tatlıtuğ gibi olacaksın diye tutturdu. Ben de dedim, neren aldırırsan, ne halin varsa gör dedim. İster boynunda kaldır, ister orandan aldır, ister göbeğinden aldır. Bitti gari bu iş canım, bitti.
Oldu, tamam. Teşekkür ederim. Oldu, sağ olun. İyi günler. Tamamdır, ayırttım.
Hadi hayırlısı.
Ya ben Haluk'a hiç sormadım ama inşallah bir aksilik çıkmaz.
Ne aksiliği çıkacak ki?
Ne bileyim, misafir filan.
Bir süre burada kalacağım gari Emine. Size biraz yük olacağım emme. Meltem Hanım'a da gari gelince olayı anlatıveririz.
Yok canım. Neden yük olacakmışsınız? Akraba sayılırsınız artık.
Küçük Menderes olacak olan o dombalak fabrika ayarlarına dönünceye kadar ondan barışmayacak. Vallahi barışmayacak.
Barışmayın vallahi. Burnu sürtülsün azıcık. Öyle orasından, şurasından, gıdısından yağ aldırmaya kalkarsa kesin çapkınlık da yapmaya başlar o.
Yapar değil mi?
E şimdi tamam. Diyet yaptı, zayıfladı, sağlık için dedik. Ama şimdi sen durup dururken neden böyle gıdından yağ aldırıyorsun ki? Manken misin sen? Nurten Hanım, bu adamın gözü kesin dışarıda, kesin.
Kesin kesin. Podyumu çıkacak hali yok ki bunun, manken mi bu?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.